Merhaba arkadaşlar. Slime. Çıtıracak, çıtır diyor mu? Bakalım.
Bu daha çıtırtlamıyor. Şöyle açalım mı? Sesleri bak.
Şunu ben yapayım mı? Yeşil. Yeşili ben yapayım mı?
Sesleri.
Uzatsana. Yeşili ben yaparım.
Erdem Papazyan abimiz video atmış.
Yeşili ver. Şunu ben yapacağım.
Bildirim geldi.
Ben yapacağım.
Miray'a da göstereyim.
Şunun rengi.
Bir şey yapacağım.
Renklerine falan bakın. Hele bunun kapak açması çok zor.
Oh.
Rengini yakından görebiliyorlar mı?
Hı hı.
Şöyle kap şeklinde çıktı bu. Bu azaldı. Çünkü oynadıkça kuruyor. Ay bu açılmadı öyle. Oha şuna bakın, kocaman delik oluşmuş.
Evet.
Allah düştü.
Ya bu arada yüz.
Çıtlattım.
Ne?
Yüzüm gözüm.
Gözüktü. Miray sen oradan çıtlatma sesleri falan yap.
Tamam, ben çıtlatma sesi yapıyorum.
Açabilecek miyim?
Durduruyor bir dakika.
Yavaş aç.
Evet, devam ediyoruz.
Evet. Çok güzel.
Oh.
<laughs> Sese bak. Çok iyi.
Nasıl yaptım ama?
Bu arada dün attığımız videoya az like geliyor.
Aa.
Evet.
O like'ları bakın. Çoğaltın.
Livanur bak şuraya doğru yap. Bak şuraya doğru. Bak şuraya doğru yap. Yoksa
Tamam.
anladı.
Yüzümü göstermem yasak da onu diyor. Yüzüm görünüyor yoksa diyor. Ses sessiz konuşabilirsin. Yüzüm gözükmez.
Oo.
Miray kamerada gözükmedi.
Bekle. Yapamadım ki daha.
Oh. Miray da patlatıyor.
Arka taraftan Miray da patlatıyor. <laughs> Şok.
Oo.
Bu arada şu biraz katmış. Ama yumuşak. Şunlar da.
Benim de bu slime vardı. Keşke getirseydim. Keşke.
Nereden aldın?
Ha?
Bizim dükkandan.
Hayır. Hayır, o başka.
Var.
Biz bir ara satıyorduk var ya.
Evet.
Biz bir ara satıyorduk da bu slime buralarda. Birkaç çocuk bize karıştıydı o zaman. Var ya. Yiğit, Eylül'ler. Eylül, Alp. Falan işte ya.
Açıyoruz ilk önce.
İlvanur keşke isim vermeseydim.
İsim verirsem ne olacak? Hangi Eylül? Soyadlarını. Şuna bakın.
Eylül.
Hazır mısınız? Oha. Aa, patlamadı öyle.
Hı. Ama Miray ne patlatıyor. Aha yine geliyor galiba Miray'dan İlvanur, sen bekle.
Bekle, olmadı bu.
İlvanur'a bakıyoruz.
Bendeyiz.
Şunu versene, şunu da deneyeceğim.
O biraz sert.
Ben de bakayım.
Güzel.
Aa, bu olmadı arkadaşlar. Ben tekrar onu alacağım.
Bu arada Miray sen şuraya bir kamerayı yaslamayı düşünsene. Bak şuraya şöyle bir kamerayı yaslasana. Nasıl gözüküyor? Ona bak. Bakın. İyi mi?
Şu
Livanur sen baksana.
Bekle bakın. Hayır, iyi değil.
iyi.
İyi değil. İyi değil. İyi değil.
Yüzüm gözükmüyorsa dilersen şu
İyi değil. İyi değil. İyi değil.
Şöyle oluyor mu?
kutuları alalım.
Ne?
5 tane. Birbirine yapışacaklar.
Dur bir dakika, duraklatıyorum.
Gel.
Heh. Livanur başını eğme.
Başlattın. Başlattın mı?
Hı, başladı.
Evet arkadaşlar, bu arada durdurunca ben de yaptım.
Başını eğme dedim. Eğme dedim. Eğme dedim.
Ben kamera nerede?
Ben de yaptım.
Ben nerede?
Ama bekleyin. Ah, çıtlamadı kız.
Pıt pıt ediyor.
Bir dakika ben bakayım. Miray şu anda kameranın altında gözükmüyor. Bak şuraya doğru tut.
Ah.
Neyse, karışmaz.
Onlar biraz katı. Miray'ın elindeki iyi.
Evet, maviye baksana.
Ama renk çok güzel. Hepsinin.
En kötüsü turuncu ya.
Bu arada arkadaşlar bu video da dahil. Bu video da gelsin like'lar. Evet. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bu arada ben Lobu Slime göstereyim size.
Ne? Ben gittim.
Benim Lobu Slime videom var.
Yapıyorum arkadaşlar. Çıtlıyor bakın yaparken.
Oo, Miray fena çıtlatıyor.
Yaparken de çıtlatıyorum, iyi dinleyin. Geliyor. Olmadı ya. Bekleyin. Birazcık oldu sizce. Monkey monkey.
Gucci.
Bu kötü.
Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse squishy videosu gelecek.
Evet. Aa.
Hani böyle slime squishy'ler oluyor ya. O tür popüler olan. O video gelecek. Biz şu an slime çekmek istedik. Ne bakın.
Onu versene, bakayım.
Miray sana biraz bana onu ver.
Ben de biraz sıkıştım.
Ben turuncuyu biraz yumuşattım.
Bu arada arkadaşlar
Eğme başını dediler.
tam gözükmez ama.
Vay doma maçata.
Livanur şu anda.
Ama bunda biraz simler eksik sanki. Sen yerdeki şeyi aldın mı?
Hı?
Deniz kabuğunu. Hayır.
Aldım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün günlerden.
Aslında Squishy videosunu aynı anda çekiyor olmuyormuş şu anda.
Onun short haline de çekebiliriz.
Evet, shorts halini çekeceğiz zaten.
Ama videoya da çekebiliriz.
Evet, video shorts da gelir videoda.
Arkadaşlar bir kişi abone olursa shorts gelsin. 5 like de gelirse aynen.
Videosu gelsin.
Bakın.
Ama 5 like bugün gelmezse başka belki 2 hafta sonra gelir. Çünkü birlikte olmadığımızda olmaz.
Aynen, çok sık birlikte olamıyoruz. Birlikte olduğumuz zamanları fırsat bilin.
Yani bugün.
Bence de. Bing bing bing. Ben bunu biraz sudan getireyim ya.
Kafanı eğmediler. Yuh, o kadar da eğilmez.
Biraz gözükmüyor.
Şu an gözükmüyor. Squish de gözükmüyor. Kafası gözüküyor sadece.
Arkadaşlar squishy'yi söyleyelim. Kuramidi.
Evet, Hazal.
Hazır. Ha bu arada Yağız'ın kanalını söyleyelim mi? Abone olsunlar mı?
Tamam. Arkadaşlar Yağız'ın kanalı GS Saplar 1905. Ona abone olun. Bir de neydi? Bir de şey hani şey yapan YouTube kanalı vardı ya.
Güneş. Bilmiyorum. Yağız Efe YouTube babası. Yağız'ın kanalı.
Aha, GZP YouTuber babası. Ona da abone olun.
Yani.
İkinci hesabı. Hazal'a da abone olun. Güneş Hazal Gören.
Güneş Hazal.
Güneş Hazal gören.
Abone olmayı unutmayın.
Bu arada bu videoyu gördüyseniz bize de abone olun. <laughs> Ne diyeyim yani.
Herkese söyledik. Bir biz eksiyiz.
Ben şunu bir sudan geçireyim.
Aa.
Sudan mı?
Ha. Pislenince yıkanıyor bu.
Evet. Pislenince yıkanıyor.
Bu arada bu slime benim hiç yapışmıyor.
Yapışkanlı ama.
Yapışmayan slime.
Evet biliyorum.
Bizimkiler de yapışmıyor. Bir şey mi bu?
Jalapeno, Cappuccino, Roberto Firmino.
Slime bildiğin labubu olduğuna bakma. Slime içindeki yani. Oh ne güzel patladı arkadaşlar.
Ama 50 lira.
Arkadaşlar bu arada Labubu slime'ı şeyde gördüler videoda.
Sırf labubu kalıbı olduğu için.
Livanur bu arada gelirken yüzünü kapatıp gel.
Arkamda
Vay. Mesela böyle benim gibi.
tertemiz oldu. Merak gibi. Video için hazır oldu. Yine peçete versene.
Bu arada arkadaşlar hemen kanala abone olun. Böyle geliyorum. Birazcık.
Bu konularda hassaslar.
Evet. İyi geliyorum yani.
Burada arkadaşlar tertemiz oldu. Yani tam video için hazır bir vaziyette. Bakın bekliyoruz like.
Evet.
Like yağmuru istiyoruz sizden.
Evet.
Bu arada slime'ları hiç göstermiyorsunuz.
Göstereceğim.
Sadece konuşuyoruz. Ama arkadaşlar
Kesin bu hiç izlenmez bu arada.
izlenir ya. Niye öyle diyor? Squishy'yi sevenler izlesin.
Bence de. Sıkış videosunu izlersiniz yani.
Çok merak edenler. Bu arada öbür dün
Yani.
Beğeni yapıştırsın.
Evet.
Aboneleri de yapıştırsın.
Ama olursa yani. Dediğimiz olursa yapacağız.
ikisi, bakın ikisi de olursa yani hem video hem de
Olmazsa yapmayız yani. İyi.
Shorts.
short şekilde çekeriz.
Evet. Ay çıkmadı pek. Hava birazcık karardı mı gibi?
Mire.
Miray bir tane pompon eksik. Beyaz pompon nerede? Pompon.
Bilmiyorum, düşmüş.
Pompon.
Görünüyor muyum?
Pompon. Bu arada dedim gerisi yok. Etrafını minnak minnak slime'larla mı kaplasak? Ne diyorsun? Minnak minnak.
Bu arada Squish'in oradaki toplar ne işe yarıyor?
Hiçbir işe yaramıyor süs.
Evet. Sus.
O zaman
Ayıymışsın. Benim.
oha.
Bye bye bye.
Yes.
<laughs> Kamera arkasını gösteremiyoruz. <laughs>
Gösteremeyiz. Ya siz niye ön tarafta oturmuyorsunuz? Arkada oturuyorlar bunlar.
Yüzümü gösteremiyorum.
Ben buradayım.
Yüzümü gösteremiyorum çocuğum.
Ya bu arada boş çekiyor.
Hayır.
Hiç kimse yok.
Vay, donma maçada.
Yanlış söyleme çocuk.
Nasıl ama?
Hadi ön tarafa doğru götürsün.
Evet, yanlış söylüyorum.
Biraz minnak minnak şeyler koparın slime'lardan. Topçuk yapın 2-3 tane.
Vay doma maçada.
Bak arkadaşlar.
Pembesi güzel olmuş.
Biz şimdi videomuzu çekeceğiz. Squishy videosunu. Ama daha evet.
Yayınlamayacağız.
Dediğimiz olursa.
Evet. Mesela 5 like'a geçerse, abone falan gelirse.
Evet, bak sizden bir abone istiyoruz. Ama like 5
5 like.
olursa.
Öbür videoda 10 like dedik. Atan olmadı arkadaşlar. Biraz darıldık yani.
Ama bunda sözünüzü tutacaksınız.
Evet. 4 like geldi.
4 like'ın neredeyse yarısı da bizden.
Yani.
Derken. He.
Topçuklar yapıyorduk.
Aboneliklerden. Ne yani? Kuzen muzenden geldi. Doğru değil mi? Kuzenden falan geldi yani.
Topçuk bıraktım ablama.
Akraba şeylerinden geldi. Neredeyse.
Ablama topçuk bıraktım, merhaba.
Hayır. Ama çoğunluk yabancı.
2 kişi yabancı.
Hayır. Hayır.
Slime'ı da şuraya koyayım bari.
2 ben abone oldum.
Hayır. 120 kişi yabancı.
Yuh!
Hayır, abone demiyorum, like diyorum.
He.
Bir kişi değil mi?
Allah!
Allah!
Kamera gitti gitti.
Arkadaşlar kamera gitti. 2 dakikalığına.
Yeter bu kadar topçuk. Sizden aldım topçuk oldu.
Livanur, ben neden kamerayı bu tarafa doğru döndürdüm biliyor musun? Çünkü yüzüm gözüküyor bazen. Şöyle ucu falan. Aa.
Allah aşkına gözüksün, bir şey olmaz.
Şunu alın arkadaşlar.
Tamam, yeter bu kadar.
Bekle, hayır.
Turuncu lazım. Ya yeter, sizden istemiyorum. Sizinkilerden çok oldu.
İki tane daha yapacağım.
Livanur.
Arkadaşlar burada su kuşunun etrafını çok güzel süsledim.
Livanur. <laughs>
Sırf sizin için.
Ne o?
Sırf sizin için, video için su kuşunun etrafını süsledim.
Dın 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 dın.
Happiness like. Arkadaşlar arka kamerayı asla göstermek istemiyorum. <laughs> Çünkü orada kötü kötü şeyler.
Bu oluyor arkadaşlar. <laughs> Şaka, bekle.
Ya hiçbir şey olmuyor yalancılar.
Hayır oluyor. Miray biliyor onu.
Slime'dan bir şey yaptı da o yüzden.
<laughs>
Göstermeyin, slime'dan bir şey yaptı. Gösteriyorum evet ne yaptığını.
Hayır, hayır, hayır.
Ya slime oyun oynamış.
<laughs> Bir şey yaptı, gösteriyorum.
Parçalar yere düşmüş ya, düzgün oynamış.
Böyle yaptı.
Şimdi sen yap. Yeliz yenge yok bir şey.
Yok bir şey.
Ben iki senden çıktım.
Bak. Bak.
Harcadan. Aa, no.
No.
Ya yeter, istemiyorum.
Ay, lacivertten çok az olmuş.
Tamam, lacivert var.
Only you.
Arkadaşlar slime'ı parmağına geçirip böyle yaptı.
Parmak yapmış, parmak.
Söyledim bana. Sinirime gittin çünkü.
Ya arkadaşlar hadi like yağmuru istiyoruz. Sizden like yağmuru. Canlı yayın mı açsak? <laughs>
Canlı yayın mı açsak? Ne alaka abla?
Evet, açabiliriz.
Tövbe bismillah.
Paket açsak mı?
Evet, böyle koca koca topçuklar yapın buraya. Evet, slime'ları verin artık, yeter.
Koca koca. Koca ana gibi. Koca topçuklar.
Şunu çekelim.
Bekle, koca topçuklar yapacağım. Şey arkadaşlar videoyu kapatsak iyi mi?
Tek tek böyle. Evet, hadi.
Yeter mi?
En son.
<laughs>
Görüşürüz.
Hayır. Daha video 17 dakika olmuş ya.
Görüşürüz, yeter. 17 dakika mı?
Evet.
Az mı?
Arkadaşlar bakın böyle saman yaptım. Çok haklı.
Tamam hadi bay bay.
Bak hayır. Bak şimdi bütün slime'ların üzerine atacağım. Atayım mı?
Hayır ya, ver. Yapışıyor. Zaten geçen buraya yapışmış bu.
Topçuk yaptım.
Hı?
Geçen örtüye yapışmış.
<gasps> Sen çok ciddisin.
Arkadaşlar.
Nerede o?
Kapattın mı videoyu?
Evet artık görüşürüz.
Evet arkadaşlar bay bay.
Şey çekeceğiz. Kuş, kuşi, kuşi.
Ama like gelirse.
Paylaşacağız.
Arkadaşlar görüşürüz.